Şu gitarın maliyeti düşünüyorum. Bir dakika. Gövdeye desen ki 2000 lira. Sapa desen ki 1,5. Burguya desen ki 500 lira. 2000 daha. 4000, 4,5. Manyetiklere desen ki 1000 lira. 5,5. Ve şunları köprüsü, ıvırı zıvırı falan. Yani toplamda bir 7-8 bin lira civarında toplanabiliyor böyle bir gitar arkadaşlar. Ha şöyle bir şey var, anlamak lazım biraz. Mevzuya hakim olmak lazım. Ona göre toplamak lazım. Yoksa yanlış tercihler yapılırsa zortlatabilir. Evet gençler, şu an önümde puzzle gibi parça parça ayrılmış, harap olmuş bir gitar var. Bunun parçalarını tekrardan aynı puzzle gibi yapacağız. Nelerde upgrade yaptık? Bundan biraz bahsedeyim. İlk olarak gitara tonal olarak yüksek etki gösterecek eşikler değişti. Eski plastik eşik yerine sığır kemiği miydi? Öküz kemiği mi, sığır kemiği mi ne öyle? Kemik yani, bildiğiniz bufalo kemiği galiba değil mi? Fender'de kullanılan. Bufalo kemiğinden eşik değişti. Onun dışında üst eşik bu şekilde değişirken alt eşikte eski SX'lerde olan şu alüminyum böyle blok halinde olan oluklu şunun yerine daha ince çelikten olan orijinal Fender saddle'lar değişti. Şu köprü bloğu tonal anlamda çok etkilidir gitar sonunda. Şu an için buna ayıracak bütçem olmadığı için bunu sabit bırakıyorum. İleride değiştirmek üzere dursun. Burada tonal bir farklılık yok. Görsel olarak şöyle SX'im vardı. SX yazısı falan ince falan. Onun yerine şöyle Fender'in bolt-on plakasını kullanacağım. Ha, şöyle bir ucuza kaçtık aslında. Ucuza kaçmak değil de bunun üzerindeki manyetikler seramik pick-up'tı. Yani şu buzdolabı manyeti gibi olanlar var ya arkalarında. Böyle görürsünüz çizgi. Onlar seramik oluyor. Özetle. Kendiliğinden şu gördüğünüz noktalar silindir şeklinde manyetik olursa Alnico oluyor. Bu da Alnico 5 sarı manyetik. Alnico 5 2 ve 3'e göre daha parlak bir sound veriyor. Daha opsiyonel. Ton aralığı geniş. Daha çok istediğimiz o strat sound'unu verecek Wilkinson Premium 60 manyetik takacağım. Hem de bunun bir tutorial'ını çekmiş olalım. Gitarı oluşturulan parçalar işte pickguard, gövde, sap, manyetik, eşik, alt eşik, bolt-on plakası, burada köprü bloğu ve yaylı sistem gibi parçalardan oluşan dünyanın en popüler gitar modeli olan Stratocaster'ı toplayalım. Evet, manyetikler gerçekten kaliteli hissettiriyor. Güzel yani. İşçiliği falan hoşuma gitti. Şimdi şunun arkasında hangisi hangisi olduğunu nasıl anlıyoruz? Mantıken B ile biten bridge, M ile biten mid, N ile biten de neck manyetik. Şimdi onların kurulumunu yapalım. Has siktir diyorum şu anda gerçekten arkadaşlar. Pickguard'a manyetiğin plastiği sığmadı. Yani bunları niye standart yapmazlar ki arkadaşlar?
Sıçayım bunların şarap çanağına yani. Bunlar sığmadı, nasıl sığdıracağız bunu? Manyetik. Ucu ucuna da mı geçmiyor? Ah, geçti. Geçti de yuh yani bu. Nasıl bir geçmek? Bunu böyle sabitleyip şey mi yapsam? Bu arada şu Wilkinson yazısı falan şöyle tırnakla sökünce gidiyor. Hani hemen böyle yazısı var alınmaz falan diye düşünüyorsanız. <laughs> Tükürükler kaldı. Şu şekilde oldu artık yani bir şekilde uyduracağız. Zaten kullanılan manyetik yüksekliği bu olsa falan filan uydururuz. O zaman ben ne yapayım? Hepsini yerleştireyim bir. Şöyle plastiğinden ayırıp. Biraz şuralarını zımparayla açacağım sonra da şimdilik dursun diye atıyorum bunları. Lehimini yapacağım. Lan bir dakika, ben bunu ters yaptım ya. Ters yaptım tabii. Ay kafamı şöyle çevirelim. Arkadaşlar siz de hiç demiyorsunuz abi ters takıyorum falan ya. Ayıp size. Şu parafin mi kaplı galiba parafin. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu manyetik feedback yapmayacak demek oluyor. Çünkü o mumsu gördüğünüz şey var ya, parafin. O dalga oluyor. Parafin dediğim madde de şu bak. Görüyor musunuz? Mum gibi. Bak. İşte bu. Sanki bir mumu eritip tekrar dondurmuşsunuz gibi düşün. Bu arada yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Bu relik bir gitar olacağı için o yüzden markaları söküyorum. Orada Noiseless yazsa veya işte Seymour Duncan DiMarzio yazsa yine sökerdim. Çünkü modern bir görüntü yaratıyor. Bize lazım olan şey vintage. Eşik nasıl takılır onu göstereyim. Şuraya pıt pıt iki damla Japon yapıştırırsın. Koyarsın bu şekilde. Çıkarmak istediğin zaman da yapıştı farz et. Şuradan koyarsın bunu. Çekiç de üstüne böyle tık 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 vurursun. Yandan çıkar. Eşik değiştirme de böyle oluyor sayın seyirciler. Tamam, orada dursun. Evet, işin sıkıcı kısmını hallettik şimdi kablo montajından sonra. Şunların ezilmemesine dikkat ederekten kapatıyorum pickguard'ı. O oluklar o yüzden var.
Evet millet, az önce burada gördüğünüz bu yayıntı, dağınıklık, hengameyi birleştirip şöyle bir strata çevirdik. Yaptığımız modifikasyonun neticesini duymak için şu an erken benim için. Neden? Aslında siz videonun biraz ilerisinde duyacaksınız ama ben birkaç gün daha bekleyeceğim. Çünkü sipariş ettiğim akort burguları henüz elime ulaşmadı. Onları da taktıktan sonra deneyeceğim. Şöyle bir şey yapacağım. Tel ateş pahası. Bütün tel takımını takıp da denemek yerine manyetiklerde bir sıkıntı var mı diye. Bir tane eski bir tel takacağım. Ona göre bütün pozisyonlarda deneyeceğim. Sıkıntı yoksa hepsini takacağım. Bu gibi şeylerle uğraşan arkadaşlara tavsiyemdir. Sonra bütün tel takımı yalan olur. Şeyleri de taktıktan sonra denemelerini yaparız. Evet gençler, şimdi gitarın kurulumunu yaptık. Bir deneye tabi tutacağım. Her şey çalışıyor mu onu kontrol edeceğim. Tellere takmadan önce nasıl deneyebilirim? Açtık amfiyi, taktık jack'ı. Switch'lerle beraber bir tane anahtarla manyetikleri pozisyona vurduruyoruz. Ses var mı? Var. Güzel. İkinci pozisyon. Bak burada bir bokluk var. Sorun switch'te mi yoksa manyetikte mi nasıl anlarım? Ara pozisyondayken bu çalışmayıp bu çalışıyorsa switch işlevini yapıyordur. Fakat orta pozisyondayken hiçbirinde ses yoksa bunda bir yanlış bir bağlantı var. Ton potanslarına bakıyorum çalışıyor mu diye. Çalışıyor. Buna bakalım. Bu da çalışıyor.
Arkadaşlar maalesef o manyetik bozuk çıktı. Bu yüzden başka bir manyetik sipariş ettim. Yine Alnico 5. Bu sırada da gitar üzerindeki aşırı parlak gereksiz cilayı biraz tıraşladım. Biraz daha gövdesini mat hale getirdim ve klavyede küçük bir eskitme işlemi yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi bomboş bir manyetikle şu an sipariş beklemekteyim.
Cazgır cazgır bak. Şu potansı şuna bağlamıştım ya, ondan bahsettim ya, onu da bir deneyeyim. Bak şimdi. Çok tiz ya mesela. Bak daha güzel bir ritim imkanı veriyor bana. Bak bir açıkken bak mesela. Normal Strat'ta bunu yönetemezsin bak. Açık şu anda. Mesela şimdi ayarlıyorum. Buraya aldığım zaman soloda mesela güzel oluyor.
Çok güzel ya. Evet gençler, böyle bir gitar oldu kendisi. Sevdim mi sevdim. Orta manyetik bu arada bozuk gelmişti. Onun yerine Wilkinson almak yerine başka bir marka vardı. Fleor muydu neydi? Şuraya koyuyorum resmini. Tam olarak bundan taktım. Şimdi orta manyetiğe bakalım sonucu nasılmış. Onu da denemiş olalım. Sadece bir tane Marshall Amfi kullandım. MG30. Yani MG30 FX Marshall Amfi. Öyle diyeyim. Gayet tatlı bir gitar. Böyle bir videodu bu da kendileri. Bundan sonra strat olarak yani proje gitarımdı. Bunu tamamladım. Bundan sonra başka bir Jackson vardı ya eskiden benim. Onu kurcalayacağım. Onunla ilgili videolar da gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.